Bu da bisiklete binmek gibiymiş ya, unutulmuyor.
Abla,
Hı.
ben babamın yanındayken hapisten çıkarılmasını istediği bir adamın özgür bırakıldığını görmüştüm. Bunu Lord Guillaume için de yapamaz mı?
Aslında yapabilir. Ama bak Baldwin. Ee, Kral tebaasından herhangi biri için iyi bir şey yaptığında bunun adı merhamet olur. Ama kendi kızına ya da damadına iyi bir şey yaptığında ise bu iyilik her zerresiyle hak edilse dahi bunun adı halk nezdinde ne yazık ki iltimas oluyor. Bu yüzden Guillaume'un gerçekten masum olduğu kanıtlanana kadar bir şey yapamayacak.
İşte benim kızım. İnsanın etrafında neyi neden yaptığını anlayan insanların olması ne büyük servet. Ablandan çok şey öğreneceksin oğlum.
Kralların en mühim özelliklerinden biri de odalara girmeden önce içlerini dinlemeyi adet edinmeleridir kardeşim.
O odada olmak isteyip istemediğimize buna göre karar veririz Sibilla.
Guillaume'a ne olacak baba?
Mahkeme kararını verdi. Şimdilik onun için Tanrı'ya dua edeceğiz.
Önce annem, şimdi Guillaume.
Anneni bu konuya karıştırma Sibilla.
Kudüs kralı olabilmek için onu terk ettin. Sana bir seçenek sunuldu ve sen karını, aileni değil, gücü ve o kadını tercih ettin. Korkarım. Giymek için birçok şeyi feda ettiğin o tacın bizi yok eden bir canavara dönüşecek.
Ben güç için değil, Kudüs için tahta oturdum. Ve feda ettiğim her şey de yine Kudüs içindir. Siz de öyle yapacaksınız. Yarınki yemeğe sen de katılacaksın Sibilla.
Kocam hapiste. Ve layık olduğu yemeğe uzaktayken ben o yemeğe asla katılmayacağım baba.
Bunu baban olarak değil, Kudüs kralı olarak söylüyorum. Yarınki yemekte hazır ol.
<laughs>